Aksaray'da yepyeni bir eğitim uygulaması başlıyor. Üstün Eğitim ve Danışmanlık olarak, eğitimde fark yaratan hizmetlerimizle sizleri başarıya bir adım daha yaklaştırıyoruz. Deneme kulübüyle sürekli kendinizi test etme ve sonuç giren tüm öğrenciler içerisindeki sıralamanızı görme, gelişmiş deneme analiz sistemimizle sonuçlarınızı detaylı inceleme imkanı sunuyoruz. Online akademik derslerimizle hem uygun fiyatla hem de evinizin konforunda eğitim alırken, mağazamızdan kaliteli kitaplara kolayca ulaşabilirsiniz. Adrese teslim kitap ve deneme gönderimiyle de tüm ihtiyaçlarınız kapınıza kadar geliyor. Eğlenceli ve bilgilendirici etkinliklerimizle öğrenmeyi keyifli hale getiriyor, soru çözüm gruplarıyla ise zorlu konuları birlikte aşma fırsatı sunuyoruz. YKS forumlarında öğrenciler ve uzmanlar bir araya geliyor, blog yazılarımızla ise akademik yolculuğunuza rehberlik ediyoruz. İhtiyaca göre randevu seçenekleri ve indirimli paketlerle birebir destek alabilir, konu bazında grup çalışmaları ile belirli konulara odaklanabilirsiniz. Üstelik, verimli ders notları ve öğretici video kanalları sayesinde öğreniminizi pekiştirmeniz artık çok daha kolay. Harcadıkça Kazan programımızla eğitim harcamalarınızı kazanca dönüştürün, arkadaş yönlendirme programıyla hem siz hem de çevreniz avantajlardan yararlanın. Hediye kartlarımızla sevdiklerinize unutulmaz bir eğitim deneyimi hediye edin. Etkili canlı yayınlarımız ve mobil uygulama imkanımızla her an yanınızdayız. Sohbet desteğiyle anında çözüm, düzenli alışverişlerde sürpriz hediyelerle eğitiminizi renklendirin. SSL güvenli alışveriş ve kredi kartı ile ödeme kolaylığı da sizler için sunduğumuz avantajlardan sadece birkaçı. İnternet sitemize ücretsiz üye olarak bu imkanlardan faydalanın. Aksaray'da ilk ve tek olmanın gururuyla, başarı yolculuğunuzda her adımda yanınızdayız.